Bu hafta sizler için yine birbirinden güzel uygulamaları derledik. İşte karşınızda Top beş.
Haftanın beş numarası Instagram tarafından özel olarak tasarlanmış bir kolaj uygulaması olan Layout. Çevremizde bulunan diğer kullanıcılarla kolaylıkla dosya transfer işlemlerini gerçekleştirebileceğimiz Viggo haftanın dördüncüsü. Üçüncü sırada mükemmel pozu yakalayabilmemiz için çeşitli direktifler verebilen Camera elli bir var. Haftanın zirve ortağı, yeni müzikler keşfetmek ve favori parçalarını daima yanında taşımak isteyenlere özel Mix Radio. Sağlık Bakanlığı tarafından hazırlanan ve kişilerin sağlık bilgilerine kolayca ulaşabilmelerini sağlayan E-Nabız haftanın birincisi.